1948'de işte Dersim işte Tunceli'de doğdum, okudum, ondan memur oldum, çalıştım çalıştım işte onu SGK'ya oturdum işte SGK battı, bir şeyler oldu anlamadım. 2009'da da ben dedim İstanbul'dan belediye başkanı dedim olacağım, olmadı, kaybettim. Tam bıraktım siyasi, eve gittim baktım kaset maset hop başkan oldum CHP. 2014 dedim işte ekmeğin için ekmek bak pasta yiyorlarmış, olmadı, kaybettim. Bir şeyler oldu arada onu anlamadım, kaybettim yine. Sonra işte İstanbul yürüdüm yürüdüm Ankara dedim, oturdum dinlendim yürüdüm yürüdüm yine. Ondan sonra seçim var dediler, dedim o zaman hadi dedim, girelim. Girdik hop kaybettik. Ondan sonra 2018'de dedim gel bakalım dedim, Muharrem dedim seçim meçim yine kaybettim. Baktım olmuyordu, ondan sonra dedim millet dedim ittifak alt falan böyle oturdum dedim ben dedim aday olacağım dedim. De, olma olma dediler, ben aday oldum. Sonra işte Demirtaş'a özgürlük dedim, PKK terör falan değil dedim ve terörmüş ben bilmiyordum. Sonra dedim işte gel dedim işte helalleşelim. Ben seccadeye basmışım fark etmedim işte. Sonra işte bir şeyler hop bir şeyler.